Benzedim bahtsız Mecnun'a, Yüce Mevla'ya sığındım. Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta dostlar. Seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakla. Avare oldum, serseri oldum, terk diyarda zalim. Senin Allah'ın yok yarim, gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Düşmanlarım nispette be hey, kara vicdanlı yar. Yağdı saçlarıma genç yaşımda lapa lapa kar zalim. Senin Allah'ın yok mu?